Selam millet. Ben bir yaşındayım. Ama bazen kendimi yalnız hissediyorum. Etrafında ses var, gülüş var, oyuncak var. Ama bazen hiç kimse beni gerçekten duymuyormuş gibi hissediyorum. Belki de bu yalnızlık büyüyünce daha da artıyor. Ama baştan anlatayım. Bir kere sustum, herkes "of" dedi. Oysa o an içimde fırtına vardı. Dışarıdan sessiz ama içimde koca bir bebek dramı. Ağlayınca ilgileniyorlar, gülünce tatlı bu diyorlar. Ama ya sessizce bakınca? Kimse sormuyor, acaba bu bebek ne hissediyor? Benim oyuncak dolabım var ama benim yaşımda biri yok evde. Bazen oyuncak ayıya mama veriyorum. O bile beni dinliyor sizden daha çok. Gerçekten. Biriyle konuşmak değil, biri tarafından duyulmak isterim. Telefon ekranı, herkes orada. Ama ben ekran değil, göz arıyorum. Göz teması, sadece beni izleyen biri olsun istiyorum. O da yoksa yalnızlık başlıyor işte. Belki konuşamıyorum ama bakışlarım her şeyi söylüyor. Lütfen görün beni, sadece bakmayın. Ağladım mı? Kucağa alıyorsunuz. Güldüm mü? Seviyorsunuz. Ama sormuyorsunuz neden ağladı, neye güldü? Çünkü bebekleri dinlemiyorsunuz. Sadece susturmaya çalışıyorsunuz. Oysa bazen bir bebek sadece duyulmak ister. Bence yalnızlık yaşla alakalı değil. Yalnızlık seninle konuşan çokken seni duyan olmayınca başlar. Ben bazen çok kalabalığın içinde, sessizliğin ortasında gibiyim. Bir yaşındayım ama ruhum bazen çok daha büyük hissediyor. Yalnızlık bana göre değil ama anlaşılmamak da kimseye göre değil. Siz de etrafınızdaki küçük sesleri duyun. Belki onlar da bir bebecast'tir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü burada bir bebek konuşuyor ama herkes adına. Bye bye.